Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel bir haberim olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz Demet Özdemir sizlerin sevdiğiniz oyunculardandır ve çok güzel yeni yaz projesi olacak. Aşk Taklitleri adlı yeni bir Netflix projesi olacak. Başrollerde Şükrü Özyıldız ve Demet Özdemir olacak ve bu partner ikilisi çok muhteşem olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz Demet Özdemir birçoklarıyla partnerlik yaptı ama en çok sevildiği ise Can Yaman'la oldu. Can Yaman'la çok sevildi ve şimdi sizler için de yepyeni karelerini sundum. Bakalım dizinin konusu nasıl olacak? Aşk Taklitleri romantik komedi olacak ve herkes merakla bekliyor arkadaşlar. Sizlere de yepyeni karelerini sunacağım. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videolarımı beğendiniz. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda yepyeni haberlerde görüşmek üzere.